Merhaba Egenet T V izleyicileri. Orjan Tatil Sitesi'nin kırk üçüncü ve kırk, kırk
kırk iki ve kırk üç.
kırk iki ve kırk üç.
iki ve kırk üçüncü Genel Kurulu'nda yönetime aday olan grupla beraberiz.
Mehmet Aydın Fettahoğlu.
Mehmet Aydın Fettahoğlu ve grubuyla birlikteyiz. Orjan Kafe'de onlarla şimdi kısa bir söyleşi yapacağız. Bakalım Orjan Tatil Sitesi'nde neler yapmak istiyorlar yönetime geldikleri zaman, seçildikleri zaman. Şimdi projelerini soracağız Mehmet Aydın Başkanıma. Ee, evet başkanım, söz sizde. Ee, Orjan için neler planlıyorsunuz? Projeleriniz nelerdir? Buyurun siz. Buyurun.
Öncelikle Egenet T V izleyicilerine saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum. Ee, Orjan'ımızın e, bir hayli sorunları var. Fakat çözülemeyecek hiçbir sorunu olmadığı kanaatindeyiz. Ee, şeffaf, ortak aklı kullanarak artı herkese değer vererek bir takım e, hizmetleri yapmak durumundayız. Yapacağımızı da eminiz. Ekibimiz de buna hazır. Her şey Orjan için sloganıyla, beraber yönetelim sloganıyla hareket edeceğiz. Birinci önceliğimiz güvenlik olacaktır. Altyapı ve doğalgazla ilgili de mutlak surette yapmamız gereken bir takım çalışmalarımız olacaktır. Deniz kirliliğimiz ve çevre kirliliğimiz ön planda zaten. Onunla ilgili ilgili mercilerle çok sıkı bir çalışma içerisinde olacağımızı ve bütün kooperatifler civar yanındaki etrafımızdaki kooperatiflerle işbirliği yaparak gerekirse her türlü eylemi dahi başvuracağımızı şimdiden e, tüm Orjanlı halkımıza duyurmak istiyoruz. E, ayrıca e, Orjan'ın e, üst yapı sorunu da bulunuyor. Onların da çözümü çok kolay. Yeter ki Orjanlar bize destek versinler, Orjanlar bize inansınlar. Şeffaf bir şekilde e, her türlü, her türlü e, hiçbir ayrımcılığı yapmadan e, ortak aklı yine kullanarak e, biz bir şeyleri e, paylaşmanın, e, yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Ayrıca Ayrıca ben e, gençlerimizle ilgili de bir takım e, hazırlıklarımız var. E, onları da e, gençlik e, e, kurultayı denilen bir şeyi yapmak istiyoruz. E, onlarla da e, oturup sohbet edip onların istekleri doğrultusunda da e, gerekli çalışmalar mutlaka olacaktır. Sinema günleri ve tiyatro günleri yapmayı düşünüyoruz. E, insanlarımızın müzik ve e, e, konserler tertipleyerek onların evlerden çıkmasını e, sağlamak istiyoruz.
Sanatlı.
E, ayrıca e,
Seyahatler. Müsaade.
Bütün e, trotuarlarımızın elden geçirilerek üst yapı e, içerisinde, altyapıdan sonra elbette ki üst yapı içerisinde e, on, onların da mutlak surette halledilmesini, sağlanmasını e, düşünüyoruz. Ve dediğim gibi yapılamayacak, e, sorunların altından gelemeyecek hiçbir şey olmaması gerekiyor. Olmayacaktır da öyle düşünüyoruz. E, sitemizde ayrıca sekiz cadde var. E, akşamları e, bayağı bir karanlık oluyor. Onların aydınlatılmasıyla ilgili de düşüncelerimiz var. E, uzun süre e, Orjan dışında kalan, özellikle yurt dışındaki e, dostlarımızın, komşularımızın e, araçlarını park edebilmek için kapalı, kapalı bir otopark düşünüyoruz. E, bazı seyyar satıcıların mutlak surette Orjan'ımıza girmesini sağlayacağız. Çünkü yaşlı insanlarımız var. Bir karpuzunu evine taşıyamayacak durumda olan üyelerimiz var. Onlara da e, bu hizmeti mutlaka yerinde e, sağlamasını düşünüyoruz.
Taksi.
Taksi, bankamatik, taksi kurulu,
Taksi, taksi. Taksi durağı.
Taksi durağı ayrıca bir taksi durağında burada en az iki taksi ile beraber hizmet vermesini de mutlaka girişimlerini de yapacağız.
Çünkü onlar bilmem.
E, onlara da Orjan halkına hizmetine sunmayı düşünüyoruz.
Bankamatik.
bankamatik.
Bankamatikle ilgili zaten o bankacı olmamdan dolayı o işi halledebileceğimizi düşünüyoruz. Bir tane mutlak surette Orjan'a e, bir bankayla anlaşarak bankamatik, yani A T M makinesinin mutlaka kurulmasını sağlamayı düşünüyoruz.
Ee, yönetim kurulu olarak e, nasıl bir görev dağılımı planladınız?
Onu kendi aramızda seçildikten sonra ancak, yani bizler sadece şu anda yönetime adaylarız.
Hı hı.
Başkan, başkan yardımcısı, muhasip üye diye zaten üç tane seçim yapılacak. O beş kişinin içerisinde oluşacak bir olay.
Seçildikten sonra karar ver.
Seçildikten sonra evet. İlk toplantımızda zaten başkan, başkan yardımcısı, muhasip üyeyi seçmek durumundayız.
Peki yani bu görevler neler olacak? Onu sorayım o zaman.
Görevler başkanın görevi, yani esa, es, esasında es, es, yardım hepsi aynı şekilde.
Başkanın görevi tamam belli yani. Başkanın görevi siteyi yönetmek, yardımcıların görevleri ne olacak?
Hepsinin görevi aynı olacak. Hiçbir tanesi birbirinden üstün bir tarafı söz konusu olmayacak. E, ortak akılla yine beş kişinin verecek olduğu kararlarla her şey karar alınacak ve yapılacak.
Birlikte.
Yani kimsenin farklı bir görevi olmayacak.
Özür dilerim. Sanki e, daha büyük genel e, yönetim kurulu sayısına ulaşmış e, dernekler ya da siyasi organizasyonlarda farklı tanımlamalar olduğunu bildiğiniz için sanırım soruyu böyle soruyorsunuz.
Buyurun. Mikrofonu o tarafa yönlendirin.
Oralarda e, çok tane yönetici olduğu için Bir yönetim kurulu üyesini işte sağlık işlerinden sorumlu, bir yönetim kurulu üyesini ulaşımdan sorumlu, bir yönetim kurulu üyesini haberleşmeden sorumlu alanlarda görevlendirildiklerini biliyorum. Ama bu daha büyük e, yönetim kadrosunun olduğu organizasyonlarda mevcut. Yani daha büyük dernekler, daha büyük, yani yönetim kurulu sayısı daha fazla.
Birçok örgütteki falan.
Yaşayın, sağ olun. E, yönetim kurulu üyesi daha fazla olan ve fakat aynı zamanda da alaka gösterilmesi gereken alan sayısının da çok olduğu, e, mutlaka ulaşılması gereken. Sanırım bizler de Sayın Başkan'ın da e, önerdiği gibi hepimiz her şeyden bir defa sorumlu hissedeceğiz kendimizi. Yani seçilmemiz halinde yedek üyemiz de dahil olmak üzere, yani yedek yönetici arkadaşlarımız da dahil olmak üzere hepimiz birinci dereceden sorumlu hissedeceğiz kendimizi.
Kesinlikle.
Kime? Genel kurula, kime? Orjanlı'ya. Bunda hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Ama bir iş bölümü, bir e, dağıtım söz konusu olacaksa da bunu e, yine ekip olarak otururuz. Kimin hangi alanda daha çok etkisi, yetkisi olacaksa onu belirleriz. Bu çok büyük bir sorun olmaz bizim için.
Evet, ismim Levent Eriş. otuz beş senedir, otuz beş senedir Orjan'da yaşıyorum. Ee, ben şuna inanıyorum. Hepimiz, bütün arkadaşlarımızla beraber Orjan'ın sorunlarını zaten hepimiz biliyoruz. Mümkün oldukça bütün sorunları tek tek e, hep birlikte gidermeye kararlıyız.
Ben Güler Gül, yirmi yıldır buradayım. Burada yani çözülecek çok şey var. Çok <laughs> ondan sonra hep birlikte çözeceğimize inanıyoruz. Birlik olacağız. Yani üstünden geleceğimizden eminiz.
E, Duran Coşaner ben. E, biraz önceki konuşmamıza ek atlamamak için iki şeyi e, Sayın Başkan'ın da izniyle zikredeceğim. Birincisi, sitemizde fevkalade e, önemsi, önemli sayıda hayvansever dostlarımız var. Bunların e, sıkça, evleri ziyaretlerimizde sıkça dile getirdikleri ne yapacaksınız bunu diyen, ama aynı zamanda sevmeyen insanlar da var. Bu bir zorunluluk değil. Kimse her şeyi sevmek zorunda da değil. Bize düşen görevin o insanlardan oluşacak bir hayvanseverler komisyonu, aynı gençlik komisyonu gibi bir hayvanseverler komisyonu. Biz yönetici olarak ne yapabiliriz bu hayvanseverler? Bu arkadaşlar yapılmasını düşündükleri, patili dostlar için olabilecek hizmetleri beslenmelerinden aşılanmalarına, hatta gerekiyorsa kısırlaştırmalarına kadar her türlü yardımı yaparız. Ee, bunun dışında ben de otuz bir yıldır Orjan'da yaşıyorum, Orjanlıyım. Daha önceleri kışın Balıkesir'de, yazın Orjan'daydım ama altı yıldır yaz kış Orjan'dayım.
Ben Ayra Şenol. Ee, Orjan'ın sorunlarını çözmek için buradayız. Arkadaşlarla bunu başaracağımıza inanıyorum. Ee, ve e, yaşanılır bir Orjan olacak, sorunsuz. Bizlerle birlikte eğer kazanırsak. Teşekkürler.
E, merhabalar, ben Filiz Bakıcı. E, yirmi, yirmi senedir Orjan'da yaşamaktayım. E, otuz senedir tekstil sektöründe yöneticilik yaptım. Kendi iş yerlerimi. E, burada olmamın sebebi Orjan'ı çok sevdiğim için ve Orjan için daha güzel, daha yaşanır, daha gösterişli, daha şık bir site haline dönüştürmek için çok ihtiyaçları olan bir site, eksiklerimiz çok ama tabii ki her şey yapılabilir. Önemli olan e, istemek ve başarmak. Yapacağız.
Ben Mehmet Aydın Fettahoğlu, on yedi yıllık Orjanlıyım. E, genelde e, yedi sekiz ay e, Orjan'da kalmaktayım. E, diğer e, aylar İstanbul ve Trabzon olmak üzere orada geçiriyorum. E, bir şey daha ilave etmek istiyorum. E, altyapı ile ilgili ve üst yapı ile ilgili de mutlak surette teknik heyette denilen e, bir e, yetkili arkadaşlarımızdan oluşan bir heyet kurmak istiyoruz. Ondan sonra gençlik e, dernekleri diye e, yine adlandırdığımız gençlerle ilgili de e, mutlak surette temsilcilikler kurmak istiyoruz.
Ben Serap Karadağ. yirmi altı senedir Orjan'da yaşıyorum. Ee, Orjan'ın daha güzel, yaşanılır bir e, hale gelmesi için buradayız. Arkadaşlarla onun için birleştik. Ee, sorunları çözmeye geldik.
Nicat Yumuşak. Yaklaşık dokuz senedir buradayız. Ben de diğer ekip arkadaşlarım gibi bir Orjan'da bu yönetim bayrağını alıp belli bir seviyeye getirip o şekilde teslim etmek istiyoruz. Yine bir ekip ruhuyla hareket edeceğimize inanıyorum.
Ben Özer Yıldırım. Orjan'ın çok güzel şeyler olacağından eminim ve bunun bütün üyelerinin de inanmasını diliyorum.
Ayrıca bizler Aydın Fettahoğlu grubu olarak yaz kış burada üç tane arkadaşımız kalıyor. Dört tane bayan arkadaşımız var. Bunları sizlerin hizmetinde olacaklardır. O anlamda bir artı tarafımız olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Bir de biz grup olarak özellikle ben iki dönemden fazla bir sistem oluşturmayı ve o sistemi oturtmayı öncelikli hedefimiz olacaktır. Ve iki dönem burada yetki isteyeceğiz. Üçüncü dönem kesinlikle daha bir farklı, yeni, jenerik e, jenerasyona e, bırakmayı düşünüyoruz. Herkese başarılar diliyorum.